Siverek Bey geldi ve dışındaki rakibinden liderliği aldı. Farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. Daha geriden en dış kulvardan 4 numaralı Art Düşes'in bariyer dibinden 1 numaralı Açık Bey'in de atakları var ancak son 50'de 3 boy kadar fark yapan 2 numaralı Siverek Bey'i Murat Gündüzleri ile Altılı Ganyan'ın ilk ayağını kazanıyor. 2'ye doğru yaklaşıyor. Farklar azalmaya başladı. İç kulvardaki 5 numaralı Deli Rüzgarı orta kulvardan atak yapan 2 numaralı Atik Kız yakalarken bunun da dışına 10 numaralı Rüya gibi geldi. Şimdi bu safkanlar arasında birincilik mücadelesi var. En dıştan gelen 10 numaralı Rüya gibi liderliği alıyor. Farkı da 2,5 hatta 3 boya kadar çıkaran 10 numaralı Rüya gibi kazanıyor. Küçük Eser ona rakip olmaya çalışıyor. Daha geriden dıştan 2 numaralı 4 Nağınoğlu'nun hemen yanından 4 numaralı Genç Eskişehir Bey'in de ataklarıyla Taylar son yüze doğru yaklaşıyor. Orta kulvardaki 1 numaralı Destan Yazan 2 boy kadar önde, dışarıdan 4 numaralı Genç Eskişehir Bey'i saldırıyor. 1 numaralı Destan Yazan koşunun lideri ve Emre Kaçar'la kazanıyor. Bariyer dibine yakın 3 numaralı Silver Brain farkı 3 boya kadar çıkarttı. Dışarıdan atak yapan 5 numaralı Exclusive ikinciliğe girmeye çalışıyor. Son 50'ye doğru da 3 numaralı Silver Plane önde, dışarıdan 5 numaralı Exclusive geliyor. 3 numaralı Silver Plane önde. Exclusive geliyor. Silver Plane ve Exclusive fotoyu beraber geçiyor. 2 numaralı İkran 3. oldu. 6 numaralı İtalgel'in de koşudan 4. olarak ayrıldı. İçerideki 3 numaralı Silver Plane mi? Dışından etkili gelen 5 numaralı Exclusive mi kazandı? Karar varış hakemlerinin. Safkanlar son 100 metre doğru yaklaşırken orta kulvardan gelen 7 numaralı Princess Süreyya liderliği aldı. Dışından 4 numaralı Action Love'ın en dış kulvardan da 8 numaralı Mountain Warrior'ın atakları var. Son 50'ye doğru en dış kulvardan 8 numaralı Mountain Warrior geldi. Yanında Action Love var. Action Love liderliği alıyor. Farkı da bir boya kadar çıkartarak kazanıyor. Aldı, dışından atak yapan 8 numaralı Railbird gelip ondan şimdi liderliği aldı ve farkı da 2,5 boya kadar çıkartıyor. Son 100 metreye doğru 8 numaralı Railbird'ün artan temposu var. Fark 4 boya kadar çıkmış durumda. Son 50'de bu farkla önde geçen 8 numaralı Railbird günün son koşusunu Okan İnce ile kazanmayı başarıyor.